Benim adım Adem Tıkıloğlu. Sayacabaşı'ndan Tıkıloğlu Pikniğin işletmesini yapıyorum. Burada turşucular olarak geçiyor. Burada çeşit çeşit turşular yapıyorum. Armut turşusu, galdirik turşusu, erik turşusu, buradan muşmula turşusu deriz.
Ya.
En son bir de e, fındık turşusu yapayım dedim. Bu fındık turşusu e, Türkiye'de ilk herhalde, başka yapan yoktur. Fındığın turşusunu koydum. Türkiye'de ilktir herhalde, başka yapan da yoktur. Fındığın turşusu. Ha de ki ne amaçla koydun Adem bunu? Bir amacım yok aslında. E, fındığa verilen e, fiyat yüzünden deseniz bu makbule geçer. E, ben bir emekçiyim. Burada bir işletmem var. Fındıkla da uğraşıyorum. Yaklaşık bir ton, bir buçuk ton fındığım oluyor. Bir buçuk ton fındığa maliyet seksen lira, e, satış seksen lira olunca hesapladığım zaman benim maliyet iki ton fındık olsa yüz altmış, yüz kırk milyar masraf etmişim. Gübresi, e, ışkını, işçisi, kendim işletmem olduğundan gidemiyorum. Hepsini işçilikle yapıyorum. Bize bir yirmi lira para kalmış. Ha bu yirmi lira yerine dedim ki bu fındığı satmaya gerek yok. Bu fındığın turşusunu koydum. Bu fındığın turşusu daha bozulmaz. Et koktu, tuz çare, tuz koktu, yok çare. Fındığın tuzunu, sirkesini, sarımsağını koydum. Bunun daha bozulma şansı yok. Bunu böyle bir e, yaptım yani. Ha dediğiniz gibi e, bir bakalım. Ha ben bunun bunu koyalı on gün falan oldu.
Olmuş mu? Kaç gün oldu koyalı?
Ben bunun böyle e, üç dört bidon daha böyle tane tane yapıp çeşitini koyacağım da e, vaktim olmadı. Vaktim oldukça bunu yapacağım. Bakalım şimdi fındığın turşusunu koyduk suyun içinde tuzla beraber. Bozulmuş mu?
Nasıl bir lezzeti var?
Bakalım. O fındığın içi böyle cam gibi duruyor. Bakalım şöyle kabuğunu da soyduğumuz zaman ben de ilk defa yiyorum ama gayet güzel.
Fındık tadım var, turşu tadını almış mı?
Turşunun tadını da almış böyle sirkenin, sarımsağının. Fındık tadı da var. İkisi beraber hoş olmuş. Denemenizi tavsiye ederim.
Armut, kaldırık, erik, fındık, ondan sonra salatalık,
Erik de-
muşmula töngel, kabalak ve cacık. Çin turşusunu yapacağım, dökeceğim bu.
Vatandaş
Yakmıyorum da dökeceğim. Turşusunu yapıp dökeceğim.
ama çok lezzetli, yedik şimdi.
Artık.
Tadı güzel.
Fındığın ekmeği yapılıyordu, bilmem neyi yapılıyordu. Şu durumda fiyat yapılmadığı için turşusunu yapacağım, ekşisin dökeceğim.